Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle laleli patiğimin 3. bölümden, yani sol tarafından bir tane birlikte yapacağız arkadaşlar. Patiklerimi 3 aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz. Tığım 2,5 numaradır ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Burun kısmını bitirdikten sonra 4 sıra düz siyah ördük ve motifimizi yapmaya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İlk olarak 10 tane siyah örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane siyah, bir tane yeşil, 5 tane siyah, 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, bir tane pembe ve geriye kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. 5 tane siyah, 3, 4, 5 tane siyah, bir tane yeşil, 3 tane siyah, 2 tane yeşil, 4 tane siyah, 2, 4 tane siyah, 2 tane pembe ve 6 tane siyah örüyorum.
1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. Sihirle başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 2 tane yeşil, 1 tane siyah, 3 tane yeşil, 3 tane siyah, 3 tane pembe ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 2 tane yeşil, 1 tane siyah, 2 tane yeşil, Bir tane siyah, 5 tane pembe, 1, 2, 3, 4, 5 tane pembe, 2 tane siyah. Burada beyaz ipimi tekrar sabitliyorum. Bir tane beyaz ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başladım. 2, 3, 4, 5 tane siyah, 2 tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, 5 tane pembe, 3, 4, 5 tane pembe, 2 tane siyah, bir tane pembe, bir tane siyah, bir tane beyaz ve 3 tane siyah. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, 4 tane pembe, 2, 3, 4 tane pembe, bir tane siyah, 2 tane pembe ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, bir tane pembe, 4 tane siyah, 1, 2, 3, 4 tane siyah, 4 tane pembe, bir tane beyaz ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, 4 tane pembe, bir tane siyah, 2 tane pembe ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 2 tane yeşil, bir tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah, 5 tane pembe, 2, 3, 4, 5 tane pembe, 2 tane siyah, bir tane pembe, bir tane siyah, bir tane beyaz ve 3 tane siyah örüyorum. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 2 tane yeşil, bir tane siyah, 2 tane yeşil, bir tane siyah, 5 tane pembe, 2, 3, 4, 5 tane pembe, 2 tane siyah, 1 tane beyaz ve 4 tane siyah örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, 2 tane yeşil, 1 tane siyah, 3 tane yeşil, 3 tane siyah, 3 tane pembe ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, bir tane yeşil, 3 tane siyah, 2 tane yeşil, 4 tane siyah, 2 tane pembe ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya, yani son sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane siyah, bir tane yeşil, 5 tane siyah, 2, 3, 4, 5 tane siyah, bir tane pembe ve 6 tane siyah örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı arkadaşlar. Başa döndükten sonra 2 sıra düz siyah örüyorsunuz. Sonrasında videoyu başa alabilirsiniz. İkinci laleyi de yaptıktan sonra 4 sıra düz siyah örüyorsunuz ve patiğiniz tamamlanıyor arkadaşlar. Taban ve topuk kısmını videolar kısmında anlatmıştım arkadaşlar. Aynısı oradan bakıp yapabilirsiniz. Bir dahaki yeni modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.